Günah Çıkarma Partisi. Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan. AK Parti sayesinde siyaset basamaklarını hızla yükselip bakanlık başbakanlık koltuğundan olunca dümen kırarak parti kuran iki isim. Ve elbette Babacan'ı yönlendiren ve muhalefetin 2023 Cumhurbaşkanı adayı olmayı dört gözle bekleyen Abdullah Gül. Bu üç ismin koltuk gitti, dava bitti tavrı dışında bir ortak yönü daha var. Siyaset sahnesindeki yerlerini AK Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a borçlu olmalarından kaynaklı bir ortaklık aslında. Kendileriyle yapılan röportajlara bakın. İlk refleksleri aynı. AK Parti ile irtibatlı geçirdikleri yıllara dair günah çıkarmak. Gezi mi? Kalbim protestocularda kaldı. Darbe mi? Hükümetin yanlışları yüzünden. Referandum mu? Bize soran olmadı. Barış akademisyenleri? Hep itiraz ettim. Cumhur İttifakı mı? Görmedim, duymadım, bilmedim. Madem durum bu kadar vahimdi, Babacan neden partiden istifa için ta Temmuz 2019'u bekledi? Ya da AK Parti büyük bir davanın adıdır. Eğer bir gün bu davaya ihanet edersem yüzüme tükürün diyen Davutoğlu neden Eylül 2019'u bekledi? Söyleyeyim. Çünkü son ana dek Erdoğan'ın partiden izole edilmesi gibi bir ihtimalin gün yüzüne çıkmasını beklediler. Umduklarını bulamayınca da belki şehre bir ara rejim gelir, biz de payımızı alırız düşüncesiyle kendi partilerini kurdular. Ama kimse partilerinin adlarını da programlarını da bilmiyor. Zira tek alameti farikaları Erdoğan'a ayrı bir muhalefet bloğu oluşturma ihtimalleri ve bu ihtimale sevdalı diğer muhalefet partileri. O yüzden benden size bir kolaylık olsun. Babacan'ın partisi, Davutoğlu'nun partisi diyerek kendinizi yormayın. Günah çıkarma partisi deyin, anlaşılır. Zaten yok birbirlerinden farkları. İnsan Müzesi. İçinde dünyanın çeşitli ülkelerinden getirilen 18 bin kafatası bulunan Paris'teki müzenin adı buymuş. Fransız sömürgeciliğine direnen 30 şehidin kafatasının da 100 yıldır bu müzede tutulduğu 2011'de fark edildi. Cezayirli direnişçilerin kafatasları geçtiğimiz hafta Cezayir'e teslim edildi ve defin işlemleri yapıldı. İnsan Müzesi adı şaşırtıcı değil. Zira Fransa, kara kıtada işlediği çalma, el koyma ve öldürme suçlarını içeren sömürgeci düzenine de medenileştirme misyonu adını koymuştu. Bu misyona direnen milyonlarca Cezayirliyi de öldürdüğü yetmemiş gibi kafataslarını da alıp adını insan koydukları müzede sergiledi. Kan dondurucu bir barbarlık. DAEŞ kafa kesiyordu. Bunlar kesip üstüne sergileyip para da kazanmışlar. Cezayir Ulusal Marşı, "Ey Fransa, seninle hesabımız bitmedi" der. Bilinsin o hesaba ortağız. Bizim de bitmedi. Hilal Kaplan.